ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد.
Babu ma ca'e fil iksami alallah. Allah'a karşı yeminde bulunmak. Ne demek Allah'a karşı yeminde bulunmak? Yani Allah'a yemin olsun ki Allah şöyle yapacak diyerek vallahi Allah şöyle yapar demen. Yani Allah'a yemin ediyorsun, ondan bir şey yapmasını bu yeminle istiyorsun. Bunun farklı suretleri var, çeşitli şekilleri var. Bunları zikredeceğiz inşallah. Bunların ilk kısmı, ilk çeşidi, ilk türü, Allah Teala'nın ve Resulünün haber verdiği bir konuda, olacağını haber verdiği bir konuda kişinin Allah'a karşı yemin etmesi. Yani Allah'a yemin olsun ki Allah kafirleri cehennemde yakacak. Bunda bir beis yok. Çünkü Allah Teala bize ne yaptı? Bunu haber verdi. Allah'a yemin olsun ki Allah takva sahiplerini cennetle müjdeleyecek. Cennete onları sokacak. Bunda da bir beis yok. Bunda da bir problem yok. İkinci yemin türü arkadaşlar, kul öyle bir imana sahiptir ki kalbinde Allah-u Teala'nın mekanı, Allah-u Teala'nın yeri, Allah-u Teala'ya duyduğu tazim o kadar büyüktür. Allah-u Teala'ya olan umudu o kadar büyüktür ki yemin eder ve bunu yemin ederken bilir ki Allah-u Teala onun bu yeminini gerçekleştirir.
Allah Teala'yı bu kadar sever. Ona bu kadar bağlıdır. Ona olan umudu bu kadar büyüktür. Bu niyetle yapılan yemin de caizdir. Bunda da bir problem yoktur. Hatta Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadiste şöyle buyuruyor. İmam Müslim rivayet ediyor bunu sahihinde. Diyor ki: Rubbe eş'ase agbara medfu'un bil ebvab lev aksama alallahi le eberrahu. Nice saçı başı dağınık, toz toprak halinde gezen, yani hadisin devamında açıklıyor. Medfu'un bil ebvab, kapılardan içeri alınmayan nice insanlar vardır ki Allah'a yemin etseler, Allah'a karşı Allah Teala onların bu yeminlerini ne yapar? Yerine getirir, yapar diyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani insanlar katında adamın hiçbir değeri yok. Çünkü gerçekten bakın öyle bir dönemde yaşıyoruz. Bugün insanlara verilen değer, üzerine giymiş olduğu elbisenin değeriyle, binmiş olduğu arabasıyla, kullanmış olduğu cep telefonuyla verilen değere bağlı. Ne kadar pahalı bir şeyse bu saymış olduğumuz unsurlar, o kişinin de toplum içindeki değeri o kadar çok. Ama Allah katında böyle değil. Allah katında böyle değil. Ve Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, böyle saçı dağınık. Yani bazıları şey diyebilir, yani saçımız dağınık mı gezelim, toz toprak içinde mi gezelim? Hayır. Aleyhisselatü Vesselam bu adamın vasfından bahsediyor. Yani böyle miskin, zavallı, insanların böyle pek kale almadığı, kayda değer bulmadığı öyle adamlar vardır ki yemin ederler ve Allah Teala onların yeminlerini ne yapar? Yapar. Yerine getirir. İşte bu ikinci kısım, saymış olduğumuz yeminin ikinci kısmından olan Allah'a olan tevekkülü, Allah'a olan recası, umudu o kadar kuvvetli, güçlü ki yemin ediyor. Ve Allah Teala'nın onu öyle yapacağına o kadar inanıyor. Ve Allah Teala da onu öyle yapıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir olay oluyor. Enes İbn Malik radıyallahu anh halası Rabi' bint en-Nadr. Bu kadın Ensardan bir Kişinin, bir küçük çocuğun ön dişlerini kırıyor. Enes'in halası. Enes bin Malik'in halası. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a geliyorlar ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kısas. Kısasa kısas. Dişi kırdıysan senin de dişin ne yapılacak? Kırılacak. Ya da affederse dişin diyetini ödeyecek. Aleyhisselatü Vesselam gelenlere diyor ki istiyorsanız sulh. Yani anlaşın. Anlaşın. Yani dişinin yerine diş değil de diyet ödensin. Ama ensardan olan o topluluk kabul etmiyor. Hayır diyor. Dişimizi kırdı. Biz onun ne yapacağız? Yani dişinin kırılmasını istiyoruz. Af yok diyorlar bu konuda. Bu Rabi Enes'in halasının kardeşi Enes bin Nadır. Yani Enes bin Malik'in amcası oluyor. Kalkıyor diyor ki اَتُكْسَرُ ثَنِيَّةُ الرَّبِيعِ diyor, kardeşimin dişleri mi kırılacak? İlim ehli bu hadisi açıklarken diyorlar ki yani bu sahabe bu lafızları kullanırken şu anlaşılmasın. Hani kısasa olan bir kabullenme, itiraz, kabullenememe değil. Çünkü bu sahabe Enes, yine Enes'in amcası, Uhud'da şehit olmuş. Uhud dağından cennetin kokusunu duyan, öldürüldüğünde vücudunda 80 tane yara alarak öldürülmüş, şehit edilmiş. Ve sadece bu kardeşi tarafından, kız kardeşi tarafından, Rabi' tarafından tanınmış sahabe. Diyor kardeşimin, yani kız kardeşimin diyor dişleri mi kırılacak? Vallahi ya Resulallah la tukser thaniyetur Rabi'. Diyor ki Allah'a yemin olsun ki hayır diyor, onun dişleri kırılmayacak. Yemin ediyor Allah'ın adına. Allah'a yemin ediyor. Diyor ki hayır kırılmayacak. Tabi buradaki ifade itiraz ifadesi değil. Yani ben öyle umuyorum. Allah'a olan ümidim o kadar geniş ki onun dişleri Allah'ın izniyle ne yapmayacak? Kırılmayacak. Yemin ediyor burada. Allah'a yemin ediyor. Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki ya Enes, Kitabullah, el-kısas. Allah'ın kitabı kısas. Allah böyle buyuruyor. Allah Teala diyor es-sinnu bis-sin, dişle diş, gözle göz, değil mi? Vel curuha kısas. Yaralanmalarda bile kısas var. Yine Enes diyor ki ya Resulallah diyor vallahi la tukseru seniyye turrabi'. Hayır diyor, kırılmayacak Allah'ın izniyle yani dişi. Allah o kadar umudu geniş, tevekkülü geniş.
Sonra tabi Nebi Aleyhisselatü Vesselam biliyor Enes'in, anlıyor bu şekilde Allah-u Teala olan recasının, umudunun o kadar kuvvetli ve güçlü olduğunu. Ensar'ın, yani hak talep eden o topluluğun kalbine öyle bir yumuşama geliyor ki tamam diyorlar, biz ne yaptık? Enes'i affettik. Yani anlaşmaya hazırız. Ve bu şekilde ne yapmış oluyor? Bu sahabenin Allah'a karşı yapmış olduğu yemin tahakkuk etmiş oluyor. Yerine gelmiş oluyor. Bir de bu yeminin üçüncü kısmı var arkadaşlar. Tekebbür ederek, kibirlenerek, sanki böyle Allahu Teala'ya yaptırmayı zorlamışçasına, zorlayarak yapılan, söylenen sözler var. Sadece yemin olmasına gerek yok. Arapçada belki bu yemindir ama Türkçe'de başka bir ifadeyle ne yapılabilir? İfade edebilir. Bu tarzdan, bu manalar içeren sözler ve yeminler var ki Allah muhafaza bunlar insanın amelini ne yapabilir? Boşa çıkarabilir, düşürebilir, yok edebilir. Muaz İbn-i Cebel, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh. Peygamber aleyhisselatü vesselam'a soruyor, diyor ki, ey Allah'ın Resulü, konuştuğumuz sözlerden dolayı hesaba çekilecek miyiz? Çünkü dilin kemiği yok, dil konuşuyor değil mi? Ve soruyor aleyhisselatü vesselam'a, فَهَلْ نُؤَاخَذُ بِمَا تَكَلَّمَتْ بِهِ أَلْسِنَتُنَا؟ Aleyhisselatü vesselam diyor ki sahabe, فَضَرَبَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فَخِذَ Muaz. Evet, Muaz ibn Cebel. Abdullah bin Mesud değil, Muaz ibn Cebel'in bacağına vuruyor. Sekiletke ummuk. Arapçada böyle ifadeler vardır. Annen seni kaybetsin manasında. Ama bunlar beddua manasında söylenmez. O dilin kendine has şeylerdir. Yani çok yaşa ey Muaz manasında söylenir. Diyor ki aleyhissalatü vesselam وَهَلْ يُكَبُّ النَّاسُ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ ف۪ي cehennem اِلَّا مَا نَتَقَتْ بِهِ أَلْسِنَتُهُمْ. Yani insanlar cehenneme yüzüstü fırlatılacaklar ve bu ancak dillerinin konuşmasıyla olacak. Bunu bilmiyor musun? Yani insanların cehenneme yüzü bu üzerlerine, burunları üzerlerine fırlatması dillerinden başka bir sebeple mi olacak? Diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bunun üzerine diyor ki فَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيَقُلْ خَيْرًا. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa hayır konuşsun. Ev yeskut ya da sussun. Kulu hayran tagnemu. Diyor hayır konuşun ki ne yapın? Ganimet elde edin. Yani ahirette bunu ne yaparsınız? Ganimet olarak karşınıza görürsünüz.
Ev uskutu an şerrin teslemu. Ya da şer konuşmayın. Şer konuşacaksanız susun. Allah'ın azabından da ne yaparsınız? Selamette olursunuz. Demek ki arkadaşlar, yani insan konuştuklarına dikkat edecek. Hele hele, hele hele Allah Teala ile ilgili olan, ona rıza etmekle ilgili, ondan razı olmakla, bizlere takdir ettiği şeylere sabretmekle ilgili, başımıza gelen musibetlere karşı konuşmaya geldiğimiz zaman, o konularda konuşmak istediğimiz zaman önce düşünmeli, sonra konuşmalı. Ağızdan çıkan bir kelime insanı ne yapabilir arkadaşlar? Cehennemin dibine atabilir diyor Aleyhisselatü Vesselam. İnsan diyor öyle bir kelime söyler ki la yulqi leha balen. Yani önemsemediği bir kelimedir o. Ama diyor onunla, o kelimeyle o insan ne yapar? Cehennemi boylar. Yani dil böyle bir şey. Az sonraki hadiste de göreceğiz. Adam diyor ki Allah-u Teala'ya yemin olsun ki bu adamı Allah-u Teala affetmeyecek diyor. Dille söylenmiş bir söz. Müellif burada nakletmiş bu hadisi. Cundub İbni Abdillah radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle racul. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Bir adam dedi ki Vallahi la yaghfirullahu li fulan. Allah'a yemin olsun ki Allah şu falancayı, şu kimseyi affetmeyecek. Az önceki kişi de bu şekilde yemin etti. Ama Allah'a yemin olsun ki falancanın dişi kırılmayacak dedi. Oradaki söylemenin niyeti Allah'a olan umut, ümit, reca. Buradakinin diyor ilim ehli tahakkum, Allah'a hükmediyor sanki. Yani bunu affedemez. Peki bunun karşılığı ne? Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, فَقَالَ Allahu Azze ve Celle. Allah Teala da bu adamın bu sözüne karşılık şöyle buyurdu. مَنْ ذَا الَّذ۪ي يَتَأَلَّ عَلَيَّ اَنْ لَا أَغْفِرَ لِفُلَانٍ. Kim diyor bana karşı benim adımı anarak falancayı bağışlamayacağım adına yemin edebilir ki? Kimdir o? İnni kad gafertu leh. Ben diyor o günahı affolunmayacak denilen adamın günahlarını affediyorum. Ve ahbattu amelek. Ve senin amelini ey yemin sahibi, senin amelini de ne yapıyorum? İhbat ediyorum. Boşa çıkarıyorum. Amelin sıfırlanıyor. İlim ehli bu hadisi farklı şekilde, farklı yorumlarla yorumlamış, tefsir etmiş. Kimileri gerçekten bu adamın bütün amellerinin boşa gittiğini söylüyor. Diyorlar ki çünkü bu adam ne yaptı? Öyle bir söz söyledi ki bu sözünün ardında öyle bir niyet var ki zira diyorlar dil kalpte olanın neydir? Tercümanıdır.
Kalpte olanın tercümanıdır. Diyor sanki Allah-u Teala'ya hükmedermiş gibi, Allah-u Teala'ya akıl verirmiş gibi. Türkçe'de öyle diyoruz ya. Bunun günahlarını bağışlayamaz. Bağışlayamazsın. Bu kadar günah işlemiş. Dercesine söylediği için diyorlar bu itikatla kafir oldu. Sadece onun bu amelinin yahut da kalbi itikadi değil de cevarih amellerinin batıl olduğunu söyleyen ilim ehli de var. Onlar da diyorlar ki buradaki kimsenin kafir olmamasının sebebi itikadi olarak bunu söylemiş olması değil. Allahu Teala'ya suizan besleyerek imanının nakıs olmasından dolayı bu sözü söylediğinden dolayı Allah Teala ne yapmıştır onun? O amelini boşa çıkarmıştır diyen ilim ehli de var. Öyle yahut öyle. Bu çok tehlikeli bir durum. Çok tehlikeli bir günah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi ameli boşa çıktı diyor. Demek ki dil çok sıkı korunması, hele hele dediğimiz gibi Allah-u Teala'nın diniyle alakalı, Allah-u Teala'nın kendisiyle alakalı konuşmaya geldiğinde çok sıkı kontrol edilmesi gereken bir organ. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bu hadisi Tirmizi rivayet ediyor. Diyor ki: "İzâ asbaha ibnu Adem fe innel a'dâ'a kullaha tukeffirul lisan." Her gün diyor Adem oğlu, insanoğlu sabahladığında bütün diyor Adem oğlunun azaları, organları dilin karşısında diyor tevazu ile durur. Bütün azalar göz, kulak, el, bacak, kol hepsi tevazu şeklinde, tevazu halinde dile karşı, dilin yanında dururlar ve derler dile: İttakillâhe fînâ. Allah'tan kork. Bizimle, bizim adımıza ne yap? Allah'tan kork. Fe innemâ nahnu bik. Evet diyorlar ki fe innemâ nahnu bik. Biz sana bağlıyız. Fe in istakamta istakamna. Ey dil, sen istikamet sahibi, doğru, dost doğru olursan bizler de ne yaparız? Dost doğru oluruz. Fe in i'vacacte i'vacacna. Yamuk olursan, doğru yoldan çıkarsan bizler de ne yaparız? Doğru yoldan çıkarız. Yine başka bir hadiste, yine sahih bir hadis. Şeyh-i Albani rahimahullah bu hadisi silsilede zikrediyor. Diyor ki: "Leyse şey'un minel cesedi illa yeşkul lisanu ala hiddetihi." Vücutta olan her aza, vücutta olan her şey dilin keskinliğinden dolayı, hiddetinden dolayı şikayetçidir. O sebeple konuştuklarımıza çok dikkat etmeliyiz.
Hani şu hadis var. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki vücutta ne var? Bir et parçası var. Değil mi? Doğru olursa bütün vücut doğru olur. Fesat olursa, bozulursa bütün vücut bozulur. Ela ve hiyel kalp. Nedir o? Kalp. Peki lisan? Lisanın da bu kadar önemi var. Diyorlar ki lisan ise, dil ise kalbin neydir arkadaşlar? Tercümanıdır. Kalptekini yansıtır. Bu sebeple Aleyhisselatü Vesselam sahabeye nasıl nasihat ediyor? Hangi vasiyette bulunuyor? Dilin diyor sürekli ne olsun? Allah'ın zikriyle ıslak kalsın. Allah'ın zikriyle dilin ıslak kalsın. Onun için zikirler önemli. Sabah akşam zikirleri ve diğer Kur'an-ı Kerim kıraatı zikirler, bunlar çok önemli. Ve fî hadisi Ebi Hureyre ennel kâile raculun abid. Ebu Hurayra'nın rivayet etmiş olduğu hadiste ise bazı ilim ehli ki bunlardan bir tanesi de Şeyh Muhammed İbni Abdülvahhab az önceki Cündüb radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu hadiste bu hadisi aynı olay olarak kabul ediyor. Ebu Hureyre diyor ki bu adam, yani yemin eden, Allah'a yemin olsun ki Allah şu kimseyi affetmeyecek sözünün sahibi öyle bir kimseydi ki diyor Ebu Hureyre, raculun abid. Abid bir kimseydi. Allah'a ibadet eden bir kimseydi. Kâle Ebu Hureyre, Ebu Hureyre diyor ki tekelleme bi kelimetin, öyle bir söz söyledi ki, ağzından öyle bir laf çıktı ki evbakat dünyah ve ahiretahu. Bu sözle dünyasını ve ahiretini ne yapmış oldu bu kimse? Helak etmiş oldu. Mahvetmiş oldu. Diyor ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresinde Kul innel hasirin de ki hüsrana uğrayanlar şunlardır. Muhakkak ki şunlar hüsrana uğramıştır. اَلَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ. Kendi nefislerini ve ailelerini, çoluğunu, çocuğunu hüsrana uğratanlardır onlar. Yevmel kıyame, kıyamet gününde. Yani demek ki asıl hüsran, asıl kayıp, kendini ve çoluğunu çocuğunu hüsrana uğratmak ahiretle ilgili bir mefhum. Dünya ile ilgili değil direkt olarak. Yani dünyevi şeylerle ilgili değil. Yeri dünya. Hüsrana uğranılacak yahut necata kavuşulacak, kurtuluşa kavuşulacak yerin tarlası bu dünya. Ama kriterleri dünya değil. Bazıları diyor ya kendini ve çoluğunu çocuğunu mahvetti bu adam. Niye? İşte İşleri iyi gitmedi. Yahut şöyle şöyle yapsaydı daha güzel yerlerde, konumlarda olurdu ama o bunu istemedi. Kendini camiye verdi, ilme verdi, bir şeyler yapıyor, anlamadık biz de. Böyle diyen insanlar var. Ama öbür taraftan çoluğunu çocuğunu ateşe tutan, ateşe sürükleyen insanlar var ki bunlar Allah-u Teala'nın deyimiyle, ifadesiyle hüsrana uğrayanların ta kendileri. Ama günümüzde insanların gözünde bunlar ne? Doğru yapan insanlar. İşte Allah Teala diyor ki: "Kul innel khasirînellezîne khasiru enfusahum ve ehlihim yevmel kıyâme. Alâ zâlike huvel husrânul mubîn." İşte apaçık hüsran da budur diyor Allah Teala. Apaçık kayıp, apaçık zarar hangi hüsrandır? Hangi kayıptır? Yevmel kıyam, ahiret kaybı. Ahiret kaybı. İnsanın ahiretini ne yapması? Kaybetmesi. Şeyh Salih el-Utheymin rahimehullah çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki: "Femen lem yuvaffak lil imani vel ameli's salih fakat hasira dunyahu hakikaten li'enne ma lehu lil fena ve kulle şeyin fanin fekennema lem yuced." Diyor ki kim iman etmeye ve salih amel işlemeye muvaffak olmaz ise, bunu tutturamazsa bu kimse diyor zaten dünyasını kaybetmiş bir insandır. Çünkü dünya zaten nedir? Fanidir. Ama bir de neyini kaybetmiştir? Ahiretini kaybetmiştir ki gerçek hüsran da budur. Allah Teala bizleri kazananlardan, diline sahip olanlardan eylesin. Allah Teala bizleri yemin ettiğinde, Allah'a karşı yemin ettiğinde o yemini onun adına yerine getiren kullarından eylesin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.